Hak yar ve muinimiz olsun. Cumamızı mübarek eylesin, akıbetimizi hayır eylesin inşallah değerli kardeşlerim. Evet, kutlu doğum haftasındayız. İki Can Sultanı sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Muhammedül Emin derlerdi Mekkeliler. Vahiyden önce çok güven sağlardı. Doğru, dürüst, her şeyle mükemmel bir insandı. Kabe'de bir gün tamir oldu. Sıra Hacerül Esved taşına geldi, koyacaklar. İhtilaf oldu, sen koyacağım, ben koyacağım diye. Dediler ki, Babu Selam'dan kim gelirse hakem tayin edelim. Çıkıverdi Peygamberimiz, ah dediler, Muhammedül Emin geldi. Çıkardı arkasındaki hırkasını, Hacer-i Esved taşını yüzüne koydu, üzerine koydu. Dört kabile başına tuttu, yerine kendi oturttu Muhammedül Emin. Yıl altı yüz on. Beş yıldır mağarada duruyor, Hira mağarasında. Gece gündüz gözyaşı döküyor. Cehaletin, zulmün, vahşetin, kesif kara bulutlar halinde insan üzerine çöktüğü, taşlardan medetler umduğu, öz evladını, kızı toprağa gömdüğü bir sırada ağlıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi bunları kurtar Allah'ım diye ümmeti Muhammed'e ağlıyor değerli kardeşlerim. Ki Ümmü Seleme diye, Ümmü Süleym diye birisi var. Rumeysa diğer adı da. Benim babam üç tane kardeşimi toprağa gömmüş eliyle. Ve İslam olduktan sonra ben doğmuşum. Bir gün ağlıyor Peygamber Aleyhisselam huzurunda. Niçin ağladığını sorunca, ya Resulallah, devri cehaletteydi. Üç tane kızımı ben kendi elimle toprağa gömdüm. Son birini götürdüm, oturttum, sana ben su çıkaracağım diye kandırdım. Kazdım, kazdım toprağı, kazdıktan sonra yoruldum, oturdum. Yavrum geldi, kucakladı beni, sarıldı. Baba yorulmuşsunuz. Saçınız toprağı toprak sileyim diye ağlıyordu. Bir toprağa, bir yumruk indirdim toprakla beraber yere indi mezara. Bağırıyordu, baba niçin beni gömüyorsun? Kürekle kafasına vurdum, kafa yarıldı, kıpkırmızı kan oldu üstümde. O baba sana bir gün sormazlar mı diye ağlardı, feryadı figan ederdi.
Attığım attığım toprağı hala yerden ses geliyordu. Ey Allah'ın Resulü, beni Allah affeder mi diyordu. İki can sultanı ağlıyor, sahabiler ağlıyor, bir an suskunluk oluyor. İki can sultanı, o gün sen putlara tapıyordun. O gün sen Allah'ı bilmiyordun. Bugün Allah'a iman ettin. Peygambere iman ettin. Geçmiş günahlara kefarettir. Yeniden İslam'ı kabul ettiği için diyor değerli kardeşlerim. Böyle bir dönemde Gâr-ı Hira'da iki can sultanı gece gündüz gözyaşı döküyor. Yıl altı yüz on, yaş kırka bali olmuş, mağara ağrıyor birdenbire. Cibril altı yüz kanadıyla geliyor, bütün ihtişamıyla. Ve iki can sultanı bayılıyor. Tahirül Mevlevi der ki, Cebrail'i gördüğü zaman bayıldı ama ayıldı. Gerçek iki can sultanının yüzünü görseydi Cibril bayılır bir daha ayılamazdı diyor iki can sultanı için değerli kardeşlerim. Ve ilk ayet, ilk emir, İkra ente ya Muhammed. Oku ya Muhammed. Ben bilmem ki ne okuyayım. İkra, oku üç defa. Ben okuyacağım, sen de oku. İkra bismi rabbikellezi halakal insane min alak. Oku, insanı muzgadan yaratan, tufailiden yaratan, meniden yaratan, spermadan yaratan Allah'ın adıyla oku ya Muhammed. Ümmi bir peygamber, ümmi bir halk, Cenab-ı Hak yaratılışa dikkat çekiyor. Yani meniden ne olduğuna dikkat çekiyor. Spermanın dikkatini çekiyor değerli kardeşlerim. Enteresan bir olay. Hiçbir dinde böyle İkra bismi rabbikellezi halak oku diye bir emir yok. Fakat üzgünüz. Bizim toplumumuz Allah oku derken okumuyoruz. Acaba yanlış mı söylüyorum? Kitapçılar şikayetçi, satılmaz oldu dedi. Bu telefon çıktı, <laughs> televizyon, okumayı da bıraktık, cemaati de bıraktık değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim halak. Halakal insane min alak. Dikkat ediyor yine. İnsanı tufeyliden yaratan, buradan yaratan Allah'ın adıyla oku. Jinekoloji ilmine çekiyor Cenab-ı Hak. Yaratılışa çekiyor değerli kardeşlerim. Yine bir ayette يَخْلُقُكُمْ ف۪ي بُطُونِ اُمَّهَاتِكُمْ خَلْقًا مِنْ بَعْدِ خَلْقٍ ف۪ي ظُلُمَاتِ سَلَاسٍ diyor Cenab-ı Hak.
Yuhlukukum, Cenab-ı Hak yaratır. Anaların batınlarında yaratır. Fi zulümatin seles, üç karanlık odada meydana getirir. Ben bunu hocaya sordum, profesöre, bu nedir diye. Üç karanlık oda, bir, ısı geçirmeyen tabaka, ışık geçirmeyen tabaka, hareket geçirmeyen tabaka. Hocam valla sigara zarı kadar anca kağıdı kadar anca diyor bir zar. Bir, ısı geçirmeyen tabaka. Anne otuz sekiz kırk derece ateşte seyrederken çocuk etkilenmiyor. Öyle bir Allah ki ufacık bir zarla korumuş. O günlerde teknolojiye dikkat çekiyor. Bak yaratılışa dikkat et diyor. İkincisi hareket geçirmeyen tabaka. Anne düşüyor, oynuyor, zıplıyor ama Hacı Yatmaz gibi çocuk aynı anda öyle duruyor. Öyle bir Allah sevilmez mi değerli kardeşlerim? Böyle bir Allah'a kulluk edilmez mi? Allah orada onu koruyor. Işık geçirmeyen tabaka, alfa beta ışınları bir yeri geçerken çocuğu delip geçemiyor. Yani çok önemli bir şey. Sorduğum zaman jinekoloji mütehassısı dediği şu, vallahi hocam bir mucize diyor. Doğduktan sonra zar incecik bir şey diyor. Bunu yabancılar otuz sene önce incelemişler ayeti, ortaya çıkarmışlar fenni. İşte böyle bir zamanda mağarada iki can sultanına Allah bunu gönderiyordu. İkra ve rabbukel ekremul lezi alleme bil kalem. Oku, şanı yüce olan, büyük olan Allah'ın adıyla ve bir de kalemle bilmediğini öğreten Allah'ın adıyla oku. Kaleme dikkat çekiyor değerli kardeşlerim. İlmin zaptı kalemle olur değil mi? Ya teknoloji bizim için bir nimet. Bir nimet. Ama bu ümmet teknolojiye hakim olamadı. Onun için adam telefonla Beyrut'taki insanları patlatıyor. O bizim bilmemiz gereken bir şey. Allah bunu bize lütfetmiş teknolojiyi. Ama biz okumayı bıraktığımız için geri kalmışız değerli kardeşlerim. İki Cihan Sultanı geliyor eve, rengi atmış. Hatice anamız diyor ki, hayırdır ne oldu Muhammed sana? Sorma Hatice. Cibril geldi bana. Vahiy geliyor ama kim inanır hemen yatıyor. Örtün beni, örtün diyor, örtünüyor. Örttükten sonra hemen Cibril geliyor. Estağfirullah. Ya eyyühel müddessir. Ey örtünen peygamber. Ya eyyühel müddessir. Ey bürünen peygamber. Ya eyyühel müddessir. Ey yatan peygamber. Kum kalk.
Yatma kalk. Kum fe enzir. İnzar et. İnanmayanlara cehennemle korkut ya Muhammed'im. İnananlar cennetle müjdele ya Muhammed'im. Ve thiyâbeke fetahhir. Elbiseni temiz tut. Bir şeye dikkat çekiyorum. Müslümanın evi temizdir, yediği temizdir, mahallesi temizdir, elbisesi temizdir, iç çamaşır temizdir, temiz olandır. Ya durduş bir araba, üç yüz elli sel Mercedes. Çıkarttı sigara tabağını böyle döktü. Adamın medeniyetle alakası var mı bu adamın, söyler misiniz? Araba konuşmuyor, insan konuşuyor. Kayalık Park'tayım. Ben yaşta bir adam almış ay çekirdeğini böyle döküyor atıyor. Keçiler gibi. Hacı amca dedim ya günah ya yapma bunu dedim. Belediye temizlesin diyor değerli kardeşlerim. Ne diyor Cenab-ı Hak? Ve siyâbeke fetahhir. Mahallen temiz olsun, elbisen temiz olsun, muhitin temiz olsun, yediğin temiz olsun, elbisen temiz olsun diye emir veriyor. Maalesef buna da <laughs> söz sahibiyiz. Yani pisliği atmakta da. Adam çöp kovası, çöp tenekesi burada. Dışarıya döküyor adamcağız. Sanki belediye kasıtlı yapar gibi yapıyor. Yahu Müslümanlık bu değil kardeşim. Namaz kılıyorsun, abdest alıyorsun. Burada temizliğe dikkat etmen lazım. Yediğin temiz olacak. Hani şu korona geldi ya, el nasıl yıkanacak diye gösteriyorlardı. Biz zaten biliyoruz abdest alan adam yıkar. Öyle değil mi? Aman dokunma, kapıya dokunamıyordun. Niye? O hastalık geldiği için. Halbuki Allah bunu yüzyıllar önce emir vermiş değerli kardeşlerim. Ağlıyor Peygamberimiz. Varaka bin Nevfel'e gidiyorlar doğruca. O amcazadesi okumuş bir adam. Varaka bin Nevfel diyor ki, şehadet ederim ki en son peygamber sensin. O gelen vahiydir. O gelen Cibril'dir. Seni tebrik ediyorum ya Muhammed. Keşke Mekke'den sürülürken yanınızda olsaydım. Amca çıkarlar mı? Evet. Hiçbir peygamber yok ki olduğu yerde kalsın diyor değerli kardeşlerim. İşte esas bundan sonra olay başlıyor. Peygamberimize geçirdiği dokuz safa var. İnşallah bir daki hafta anlatacağım. Bir, sorgulama safhasına geliyorlar. Niçin sensin Muhammed? Baban yok. Anan altı yaşında öldü. Deden vefat etti, öldü. Amcan öldü veya amcan sağ. Niçin sen, sen sağsın? Ümeyye bin Halef var. Ebu Leheb var. Ebu Cehil var. Zenginler varken niçin sen peygambersin? Sorguluyorlar değerli kardeşlerim. Adeta çok sıkıştırıyorlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i.
Sonra alay dönemi geliyor, ikinci dönem. Alay etmeye geliyorlar. Tam konuşuyor, elleri şak şak yapıyorlar. Islık çalıyorlar. Protesto ediyorlar değerli kardeşlerim. Alay dönemi geliyor. Bu delidir, bu meczuptur, bu cinnidir diyorlar. Bir panayır günü çadırları geziyor Peygamberimiz. İslam'ı anlatıyor. Allah birdir, Allah'tan başka Allah yoktur diye anlatıyor. Amcası Ebu Leheb çadıra geliyor arkadan. Diyor ki bu benim yeğenim, deli bu ya, inanmayın buna. Öbür çadıra geçiyor, arkadan geliyor yine amcası. Çadır çadır gezdikçe arkasından geziyor. Benim yeğenim bu, aldanmayın, inanmayın, bu cinnidir, bu hastadır diyor değerli kardeşlerim. Öyle üzülmüş ki. Muhammed'im, <laughs> kalbin çatlayacak neredeyse. Muhammed'im senin görevin anlatmak. Kalpler bana ait. Men yehdillâhu felâ muzille leh. Ben bir hidayet verdim mi kimse onu çeviremez. Hemen yüz fele hediyele. Eğer sapıtmışsa kimse onu döndüremez. Ya Muhammed'im sen üzülme diyor değerli kardeşlerim. Tabi amcası olunca millet itibar ediyor. En son kayalıklarda değerli kardeşlerim, Medine'den gelen bir heyet, altı kişilik heyet, İslam'ı kabul ediyorlar. Akabe biatlar deriz buna. Emret ya Muhammed. O diyorlar ki senin canın canımdır, canımızdır. Kanın kanımızdır, seni muhafaza edeceğiz. İki can sultanı da biat aldıktan sonra kanınız kanımdır, canımız, canınız canımdır. Size ben her an beraber olacağım. Bir soru sorarlar, bitiriyorum. Acaba Mekke fethedildikten sonra geri döner misin? Şu vizyon diyorlar ya, daha cahiliyet döneminde yarın Mekke alınırsa Medine'den Mekke'ye gelir misin diyorlar değerli kardeşlerim. O da gelmem diye söz veriyor. Evet, iki can sultanı böyle işkencelerle geliyor. Bu İslam bize böyle kolay gelmedi ama biz onun kıymetini bilmiyoruz. Değerli kardeşlerim, hidayet bedava, peygamber bedava, Kuran bedava, her şey bedava, cennet yolu bedava. Nedense insanlar bedava yolu değil, paralı yolu seçiyorlar. Allah'ım Cenab-ı Hak ihsan eylesin ve yardım etsin bir dua Filistinlere.
Amin. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ıslah ümmete Muhammed. Allahümme ıslah ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ağfir li ümmete Muhammed. Allahümme ağfir li ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ferric an ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmete Filistin ve Gazze ya Rabbel Alemin. Yolumuz İslam olsun. Rehberimiz Kuran olsun. Önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Kazançlar helal bereketli, evlatlar muti. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha ma salavat. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Yevmiddin iyyâke na'budu ve iyyâke.